burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Masal. Dedemin tabutunun başında herkes hüzünle doluydu. Ağlayanlar, dua edenler. Ama ben orada en yanlış zamanda gülmeye başladım. <laughs> Dedem Superman kostümü giymiş. Ha, <laughs> şimdi Burası şaka yapma yeri değil. Abi masalın hastalığını biliyorsun. O da istemiyor ama elinde değil. Gülme krizim bir türlü durmuyordu. Gözlerimden yaşlar akıyor. İçimden gelen kahkahayı durdurmaya çalışıyordum. Ama nafileydi. ...bu krizler neden oluyor biliyor musunuz? Çünkü ben bazen kendimi kontrol edemiyorum. Tıpta <laughs> buna silabul bur deniyor. Yani duygularımın... ...istemsizce patlaması durumu. Üzgün olduğum anlarda bile gülmeye başlıyorum. Ya da tam tersi. Bu yüzden bu kadar tuhaf ve yanlış anlaşılan durumların içinde... ...buluyorum kendimi. Bir gün okulda sıra bana geldiğine sınıfta sunum yapmam gerekiyordu. Konu oldukça ciddiydi. İkinci dünya savaşı. Sunuma başlamadan önce istemsizce Ahmet'e baktım ve... ...o anda onu bir palyaço gibi hayal ettim. Kocaman bir burun, rengarenk saçlar... Masal, şimdi sırası mı? Diye kendime kızdım ama bu görüntü aklımdan bir türlü çıkmadı. Kendimi toparlayarak sunuma başladım. Bugün sizlere İkinci Dünya Savaşı'nın nedenleri ve sonuçlarını anlatacağım. Savaş 1939 yılında başladı ve dünya genelinde büyük bir yıkıma neden oldu. Özellikle Almanya'nın tam bu sırada gözüm yine Ahmet'e takıldı. O an Ahmet'i yine palyoço gibi gördüm ama bu sefer daha komik görünüyordu. Kendimi tutamayıp kahkaha attım. <laughs> masal yeter artık. Bu ciddi bir ders. Gülmeyi kes ve yerine otur. Özür dilerim öğretmenim. Gerçekten çok üzgünüm. Devam edebilir miyim? Öğretmen sinirle başını salladı ama ben tekrar sunuma devam ettim. Ne yazık ki gözüm tekrar rahmete kaydı ve o palyaço görüntüsü bu sefer daha komik hale geldi. Ciddiyetimi koruyamadım. Almanya'nın saldırıları sonucunda... <laughs> oturdum. Herkes bana bakıyordu ama ben kendimi toparlayamıyordum. Sonunda zil çaldı ve ders bitti. Ahmet yanıma geldi. Yüzünde sinirli bir ifade vardı. Ne oldu Masal? Neden bana bakıp bakıp gülüyorsun? Bu arada sunumdan kötü not aldın. Ahmet özür dilerim ama... <laughs> o yüz <yüzden> yine... <laughs> Ahmet neyi uğradığını şaşırmıştım. Ama ben yine de durdum ama bir kahkaha krizine girmiştim. Kendimi durdurmaya çalıştıkça daha çok gülüyor. Bu durum daha da <laughs> Hale getiriyordum. Bu an hem benim hem Ahmet için unutulmaz olacaktı. Sınıfta yaşananlardan sonra öğretmenim ailemi okula çağırdı. Babamla birlikte öğretmenimin odasına girdik. Babam biraz gitmişti. Ben sana hala yaşananları düşünüp içimde tutmayacaktım çalıştığım kankayla savaşıyordum. Masalın bugünkü davranışı kabul edilemezdi. Savaş gibi ciddi bir konuyu anlatırken sürekli gülmesi sınıfın düzenini bozdu. Bu tamamen saygısızlık. Tam o sırada öğretmenin yüzüne baktığımda onu bir viking gibi hayal etmeye başladım. Kafasında büyük boynuzlu bir viking miyveri, yüzünde uzun örgülü bir sakal. İçimdeki gülme isteği bir anda kabardı kanka. Patlatmamak için elimi zor tutuyordum. Öğretmen viking mi olmuş? Aa, bu çok saçma. Şimdi gülmemem gerek daha fazla dayanamadım. Ağzımı kapatarak kahkaha başladım. i̇şte bunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın hala gülmeye devam ediyor. Bu kesinlikle kabul edilemez. Öğretmenim, masal aslında bunu kasıtlı yapmıyor. Onun bir hastalığı var. Tıpta buna pseudobulgur buraya deniyor. Duygularını kontrol etmekte zorlanıyor. Keşke size önceden söyleseydim. Bu sırada ben hala öğretmene bakıyordum ve gülmemi durduramıyordum. Vikingliği yukarı kafamda dönüp duruyordum. <laughs> Ama bu durum sınıfta büyük bir sorun yaratıyor. Evet. Bunun evet. Yaratıyor. Bunun farkındayız. Bundan sonra daha dikkatli olup gerekli bilgileri okula vereceğiz. Ben hala ritmine bakıyor ve gülüyordum. Durumun ciddiyetinin <gülüyor> farkındaydım. Ama o komik görüntü aklımdan çıkmıyordu. Odada hala kahkahalarım duyuluyorken bu konuşma böylece bitti. Ailem odaklanmamı güçlendirmek ve gülme krizlerimi azaltmak için spora yazdırdı. <laughs> Belki fiziksel aktivite zihnini toparlamana yardımcı olur dediler. Ben de bir umutla ilk antrenman günümde spor salonuna gittim. Hocam sert bakışlı kaslı bir adamdı. Gözlerindeki kararlılık her haliyle disiplinli olduğunu gösteriyordu. Koşu bandında başlıyoruz masal. Hadi bakalım tempoyu artır. Koşu bandına çıktım ve koş başladım İlk defa başka bir şey düşünmüyordum. Beynim tamamen koşmaya odaklanmıştı. Ve bu gerçekten beni rahatlatıyordu. Galiba bu işe yarıyor. Sadece koşuya odaklanıyorum. Başka bir şey düşünmüyorum. Belki de gerçekten iyi gelecek spor. Koşudan sonra koç beni yanına çağırdı. Sert ve kararlı duruşuyla yüzüme doğru baktı. Şimdi zıplama çalışması yapacağız. Hadi bakalım başla. Zıplamaya başladım. Her şey yolunda gibiydi. Ama birdenbire kafamda garip bir görüntü belirdi. Koçu Süper Mario gibi hayal etmeye başladım. Kafasında kırmızı şapka, bıyıklı yüzü. Bu çok saçma diye düşünmeye başladım. Ama o komik görüntü zihnimden çıkmıyordu. Hayır, bu Süper Mario gibi görünüyor. Şimdi gülmemem gerek. Ama kendimi tutamayıp gülmeye başladım. Hayırdır, komik olan ne? Özür dilerim, gerçekten çok özür dilerim edelim. Tamam, hadi bakalım. Tekrar zıplamaya başladık ama bu sefer daha da komikti. Koçu tekrar Süper Mario gibi hayal ettim ve kahkaha krizi geri döndü. Gözlerimden yaşlar geliyordu, durduramıyordum. Yeter artık. Ders burada bitti. Başka zaman çalışırız başım öne eğdim ve salondan çıktım. Koçun yüzündeki kızgınlığı görmemeye çalışıyordum. İçimdeki gülmeyi de bastıramıyordum. Anlaşılan spor salonunda benim için çözüm olmayacaktı. Ne yaparsam yapayım bu krizler peşimi bırakmıyordu. Hafta sonu yaklaşırken beklenmedik bir şey oldu. Sınıfta ders bitimine birkaç dakika kala platonik aşkım Kerem yanıma geldi. Oldukça utangaç bir şekilde masal bu hafta sonu sinemaya gitmek ister misin diye sordu. Kalbim yerinden çıkacak gibi olmuştu. Bu benim için büyük bir olaydı. Kerem'le ilk kez baş başa bir şey yapacaktık. Hemen kabul ettim. Ama içten içe biraz da endişeliydim. Ya yine gülme krizi geçirirsem? Cumartesi günü geldi çattı ve Kerem'le sinemaya gittik. Filmin başlarında her şey yolundaydı. Ancak filmde duygusal bir sahneye geldik. Başroldeki çift birbirlerine sarılıp gözyaşları içinde aşklarını itiraf ediyorlardı. Tam o anda o tanıdık karıncalanmayı hissettim. Lütfen Masal şimdi değil. Kerem burada. Kontrol et kendini. Ama maalesef olmadı o romantik anı yaşarken çiftin yüzlerini birdenbire kocaman gülme emojileri olarak görmeye başlamıştım. Bu o kadar absürttü ki bir anda kıkırdamaya başladım. Tutmaya çalıştım ama tutamadım. Kahkahalarım yükseldikçe sinemadaki diğer insanlar bize baktı. Masal neye gülüyorsun? Her şey yolunda mı? diye sordu biraz endişeyle. Bu sırada yanımızdaki bir kadın sinirle bana dönerek... Komik olan ne? Sessiz olun dedi sert bir ifadeyle. İstersen çıkalım buradan masal dedi hafifçe utanarak. Başımı sallayarak kabul ettim ve birlikte dışarı çıktık. Kerem istersen bir kafeye gidelim dedi gözlerimdeki mahcubiyeti fark ederek. Gülümsedim ve başımı sallayarak kabul ettim. Evet iyi olur dedim. Sonra birlikte bir kafeye doğru yürümeye başladık. Kerem bana bakarak derin bir nefes aldı ve gözlerimin içine baktı. Masal sana bir şey itiraf etmem lazım. Uzun zamandır sana karşı bir şeyler hissediyorum. Sana aşık oldum dedi kararlı bir ifadeyle. O an Kerem'in söylediklerine odaklanmaya çalışıyordum. Ama kafamda yine saçma bir görüntü belirdi. Kerem'i birdenbire kocaman bir oyuncak ayı gibi görmeye başladım. Gözleri çok tatlı parlıyordu. Ayrıca kocaman bir gülümsemesi vardı. Bu görüntü o kadar komikti ki kendimi tutamayıp gülmeye başladım. Masal iyi misin? Ne var bu kadar komik olan? diye sordu hayal kırıklığıyla. <laughs> Özür dilerim. Gerçekten ama <laughs> diyebildim zorlukla. Kerem'in yüzü düştü. Suratını asıp kalkarken sinirle bana baktı. Bunu senden hiç beklemezdim Masal. Sanırım başlamadan bitsin. Dedi soğuk bir ses tonuyla. Dur açıklayabilirim. <laughs> ...dedi daha da sinirlenerek. Benim gülüşlerim arasında Kerem bir kelime daha... ...etmeden çıkıp gitti. Orada yapayalnız kaldım. Gülme krizimi durduramadan ve olan biteni anlamaya çalışarak. Artık eskisi gibi olmadığımı söylemeliyim. Uzun süredir psikoloğa gidiyorum... ...ve gülme krizlerimi kontrol etmeyi öğrendim. Ya da en azından deniyorum. Şimdi sizinle ufak bir yarışma yapmak istiyorum. İlk gülen kaybeder. Benimle bu meydan okumaya var mısınız? Tamam başlıyoruz. Hazır mısınız? ne yapalım? Ama siz kaybetmediyseniz bu kanala abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Bir dahaki sefere belki kazanırım. Görüşürüz. Bye.